Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa VARANK Erzurum'a geldi. Bakan Varank'ın ilk durağı Erzurum Valiliği oldu. Bakan VARANK daha sonra Büyükşehir Belediyesi'ni ziyaret etti. Bina önünde çiçeklerle karşılandı. VARANK, belediye ziyaretinin ardından toplu açılış töreni için İbrahim ERKAL Kültür ve Sanat Merkezi'ne geçti. Kürsüye önce Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen çıktı.
Ortaklaşa burada projeler gerçekleştiriyoruz. Elbette ki bizim kendi bütçemizde, kendi hizmet alanımızda yaptığımız çok önemli projeler var. Başta şehrimizin altyapısı, üst yapı, imar hizmetleri ama bunun yanı sıra tarıma, hayvancılığa, turizme ve sosyal belediyeciliğe verdiğimiz önem orta yerde. Tabii ne kadar buraya kaynak gelirse biz de bu kaynağı en verimli şekilde şehrimizin bütün ilçelerine, eski adıyla köylere, yeni adıyla mahallelerimize ve şehir merkezinde bu kaynakları hizmete dönüştürmeye gayret ediyoruz.
Erzurum Valisi Okay MEMİŞ, şehrin sanayi potansiyeline dikkat çekti.
Temel kamu hizmetleri açısından, devlet yatırımları açısından çok yeterli bir il. Bununla birlikte özel sektörün de önünü açmamız gerekiyor. Yani özel sektör açısından da yatırımlara devam etmemiz gerekiyor. Bu noktadan hareketle birinci organize sanayi bölgesinde zaten devam eden bir şey var. İstihdam yaklaşık 7.000'e yakın istihdam var. Daha önce tespit edilen ikinci organize sanayi bölgesinde de yatırımlara başladık. Ancak herkesin malum olduğu üzere orada jeolojik öngörülmeyen bir durum ortaya çıktı ve hiç zaman kaybetmeden yine Sayın Bakanımın ve Sayın Bakanlarımızın destekleriyle şeker fabrikasının karşısında askeriye ait olan yerin bütün işlemlerini tamamladık. Birazdan Sayın Bakanım burada onun da müjdesini verecektir inşallah. Ve orada 101 fabrikaya ondan sonra 101 fabrika sığacak şekilde bir sanayi bölgesini yeniden çok kısa zamanda tespit ettik. Artı 25 bin istihdam hedefliyoruz orada da ve bu amaçla da çalışmalarımıza devam ediyoruz geceli gündüzlü olarak.
AK Parti Erzurum Milletvekili Profesör Doktor Recep AKDAĞ ise büyük bir sanayi hamlesi yapılacağını ifade etti.
İkinci organizemizle ilgili problemi aştık. Şimdi çok yakın zamanda büyük bir sanayi hamlesini Erzurum'da hep birlikte yaşayacağız. Öte yandan Oltu Sanayi Bölgesi, zannediyorum Sayın Valim oraya 3. Organize Sanayi ismini vereceğiz. Bu şekilde inşallah gençlerimizin istihdamı için bir taraftan da ülkemize vereceğimiz katkı açısından sizlere hizmet etmeye hep birlikte devam edeceğiz.
Kürsüye son olarak Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa VARANK çıktı. Erzurum'da sanayinin gelişmesine yönelik atılan adımlardan bahsetti.
Hükümetlerimiz döneminde Erzurum'a tarım, şehircilik, eğitim, sağlık ve gençlik başta olmak üzere birçok sektörde 50 milyar liraya yakın yatırım yaptık. Mesela 2002 yılından bu yana ilimizdeki 3 organize sanayi bölgesinin altyapılarını geliştirerek Yaklaşık buralarda 52 milyon liralık kredi desteği verdik. Bu sayede OSB'lerde üretim yapılan parsel sayısı 2 kat artışla 111'e, istihdam da yaklaşık 10 kat artarak 7000'lere çıktı. Benzer şekilde 128 milyon liralık yatırımla 4 yeni sanayi sitesini şehrimize kazandırdık. Böylece Erzurum'daki sanayi sitelerinin sayısını 8'e, buralardaki istihdamı da 2 kat arttırarak 4000'e yükseltmiş olduk.
Eleştiri oklarını muhalefete çevirdi. Yavuz hırsız modeli siyaset yapmaya çalışıyorlar dedi.
Saymakla bitmeyen eserlerimizle her seferinde huzurunuza gelmeye çalışıyoruz. Ama son dönemde bakıyorsunuz bizim muhalefet bizim projelerimizi de sahiplenmeye başlamışlar. Neymiş efendim? KYK borçlarındaki faizin kaldırılmasını onlar söylemiş de o yüzden muhalefetin liderine teşekkür ediyorlarmış. Vallahi pes, billahi pes. Bunlar iyice Yavuz hırsız moduna girip siyaset yapmaya çalışıyor. İnsan hak vermiyor da değil. Milletin huzuruna çıkıp anlatacak icraatları olmayınca onlar da ne yapsınlar? Çareyi siyasi olarak hırsızlıkta buluyorlar.
Bakan VARANK, isim vermeden İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nu da eleştirdi.
Bu gidişle biraz önce saydığım Erzurum'daki yatırımlarımızı da sahiplenmeye kalkarlar. Sorsanız 40 yıllık siyasetçiyiz derler ama hala bu milleti tanıyamamışlar, siyaseti anlayamamışlar. Ellerinde o kadar çok büyükşehir belediyesi var ki öyle halis niyetleri olup hizmet etmek isteseler oturup oralarda çalışırlar, millete hizmet ederler. Aslında tatil yapmaktan fırsat bulabilseler herhalde hizmet edecekler ama tatil yapmaktan da fırsat bulamıyorlar.
Konuşmaların ardından yeni projelerin sözleşmeleri imzalandı. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa VARANK ve beraberindekiler 18 projenin toplu açılışını gerçekleştirdi.